Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, selamlar, nasılsınız? Yeni bir haftada daha beraberiz ve bu hafta nispeten iyi bir hafta ve Venüs'ün genel olarak etkisi altında olduğumuz bir hafta. O yüzden sizi de özellikle etkileyecek bir haftadayız diyebiliriz. İlişkiler, iletişim, içsel dönüşüm sizin için haftanın ana temaları olacak. Şimdi gelin bakalım detayına inelim. Öncelikle haftaya Venüs ve Uranüs arasında oluşan güzel bir, güçlü bir üçgen açıyla başlıyoruz. Bu açı özellikle ilişkiler, iletişim alanında beklenmedik gelişmeleri beraberinde getiriyor. Belki sevdiğin biriyle aniden derin bir sohbete dalabilirsin. Uzun zamandır hissettiklerini açıkça artık ifade etme cesareti bulabilirsin. Bu hafta ilişkilerde sürprizlere hazır ol. Hatta böyle sürpriz itiraflara da hazır olmakta fayda var. Aynı zamanda sosyal çevrende yeni insanlarla tanışabilir. Daha böyle ilgi çekici, ilginç, seni şaşırtıcı sohbetlere de dahil olabilirsin. Hayatına girecek bu taze enerjiyle beraber hem şaşıracaksın ama aynı zamanda da mutlu olacaksın. Ve hemen sonrasında Venüs ve Neptün arasında bir karşıt açı gerçekleşiyor bu hafta. Bunu da artık etkilerini haftanın ortalarında hissetmeye başlayacağız. Bu açıyla beraber özellikle kendinle ve ilişkilerinle ilgili bazı böyle kafa karışıklıkları yaşama olasılığın var. Gerçekten ne istiyorum diye sorgulamak zorunda kalabilirsin. İlişkilerde hayal kırıklıkları, belirsizlikler yaşaman çok olası. Ancak bu enerjiyi doğru kullanırsan aynı zamanda kendinle alakalı da güzel farkındalıklar elde edebilirsin. Gerçekten ilişkilerde ne istediğini gerçekçi bir yerden belirleyebilirsin. Ama bunu yapabilmek için gerçekten kendine bakman lazım. Yoksa birazcık sis bulutu, kafa karışıklığıyla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Özellikle romantik ilişkilerde gerçeği görmek bazen acı verici olabiliyor, evet, ama bu seni daha güçlü yapacak ve daha ne istediğini bildiğin bir noktaya getirecek. O yüzden bu hafta hayallere kapılmadan ayaklarını sağlam basarak yere ilerlemekte fayda var. Bu senin için en iyisi olur. Venüs Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiş yapıyor bu hafta ve artık hafta sonuna doğru bunun etkisi altına giriyoruz ve aynı zamanda da Plüton'la güçlü bir üçgen açı oluşturuyor Terazi Burcu'na geçer geçmez. Bu enerjiyle birlikte senin için özellikle içsel dünyanda, maddi konularda derin bir dönüşüm süreci başlıyor. Uzun zamandır sakladığın, bastırdığın duygular varsa bunlar artık yüzeye çıkabilir. Bu süreçte hayatındaki bazı şeyleri kökten değiştirmek isteyebilirsin. İster kariyer, ister kişisel hedefler olsun. Bu dönemde böyle daha ciddi adımlar atmaya hazır olacağın bir dönem. Plüton'un yoğun bir enerjisi vardır, yoğun bir dönüşüm enerjisi vardır. Bu da seni adeta yeniden doğmuş gibi hissettirebilir. Bu hafta geçmişten gelen yükleri bırakmak ve yeni bir sayfa açmak için senin için güzel bir hafta. Bunu bu şekilde değerlendirmeni diliyorum. Hafta boyunca yaşadığımız o enerjilerden sonra hafta sonu artık birazcık Kendimize zaman ayırma zamanı. O yüzden hafta sonu kendine zaman ayırarak, meditasyon yaparak, hatta yazı yazarak, belki yaratıcı faaliyetler, resim gibi şeyler yaparak içsel çalışmalar yapabilirsin. Bu senin hem zihnini hem de ruhunu dinlendirmen için harika bir yol olur. Aynı zamanda sevdiklerinle de vakit geçirmek, böyle güzel sohbetler yapmak, belki güzel yemekler yemek sana ruhunu besleyecek bir süreç olur. Bunları da yapabilirsin. Kendine iyi bakmayı unutmadığın bir hafta olsun. Çünkü yoğun haftadan sonra kendine birazcık zaman ayırmak, bunları da sindirmek için güzel olur. Sevgili balık, bu hafta dönüşümler seni bekliyor diyebiliriz. Dönüşümlerle dolu bir süreç olabilir ama aynı zamanda şaşırtıcı gelişmeler de ön planda. İlişkiler, kendinle olan bağın ve hayata bakış açın değişebilir belki de. Bu süreçte duygusal olarak zorlandığın dönemler olabilir ama bu senin büyüme ve gelişme yolculuğunun bir parçası. O yüzden her zorluk, her değişim yeni fırsatları da beraberine getireceği için bu fırsatları elinden gelen en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyorum. Haftanın senin için kolay geçmesini diliyorum. Şimdi hazırsanız eğer her hafta olduğu gibi bu haftanın da frekans yükseltici çalışmasını birlikte yapalım. Şimdi rahat olduğunuz zaman, dilediğiniz zaman rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Dilerseniz gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes almaya başlayın. Nefes alırken göğsünüzün genişlediğini, verirkense tüm stresin bedeninizi terk ettiğini hissedin. Şimdi yavaşça dikkatinizi kalp bölgenize getirin. Tüm odağınızı kalbinize verin ve bu alanın etrafında ılık, rahatlatıcı bir enerji hissedin. Şimdi kalbinizin içinde, yaşamınızda minnettar olduğunuz bir şeyi düşünün. Bu sevdiğiniz bir kişi, sahip olduğunuz bir yetenek, yaşadığınız bir deneyim ya da günlük hayatınızda sizi mutlu eden basit bir an olabilir. Her şey olabilir. Bu şeyin hayatınıza kattığı güzellikleri gözünüzün önünde canlandırın. Şimdi bu düşüncenin yarattığı sıcaklığı kalbinizde hissetmeye başlayın. Şimdi bu minnettar olduğunuz şeyin hayatınıza nasıl geldiğini düşünün. Bu şeyin size sunulmuş bir hediye olduğunu, evrenin size sunduğu bir lütuf olduğunu fark edin. Derin bir nefes alın ve içsel olarak bu hediye için teşekkür edin. Teşekkür ederim kelimesini içinizden sanki evrene bir mesaj gönderiyormuş gibi söyleyin. Teşekkür ederim.
Şimdi bu teşekkür duygusunu daha da genişletin. Hayatınızda başka hangi şeyler için şükran duyabilirsiniz? Sıcak bir yuva, dostluklar, sağlığınız, hatta belki zorlukların size kazandırdığı dersler. Bu düşüncelerin de her biri için içten bir teşekkür edin. Ve her bir teşekkürle kalbinizin daha da ısındığını ve enerjinizin yükseldiğini hissedin. Bu güzel enerji dolu alandayken bu şükran duygusunu başkalarıyla da paylaşmayı hayal edin. Sevdiğiniz insanları düşünün. Onlara da bu duyguyu elinizden geldiğince yollayın. Bu şükran duygusunun onların da kalplerini ısıttığını ve onları da enerjiyle doldurduğunu hayal edin ve onlara da içsel bir teşekkür gönderin. Son olarak birkaç derin nefes daha alın. Bu derin şükran duygusunu içinizde hissedin ve bunu hafta boyunca yanınızda taşımaya niyet edin. Gözlerinizi açmadan önce lütfen kendinize de teşekkür edin. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilir ve haftaya başlayabilirsiniz. Bu egzersiz farkındalığınızı artırıp içsel huzurunuzu güçlendiren bir egzersiz ve frekansınızı da yükselterek çok daha pozitif enerjilerle dolmanızı sağlıyor. Çünkü şükür frekansı en yüksek frekanslardandır. Bunu dilerseniz hafta içinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aklınıza geldikçe bir şeyler için teşekkür edip şükredebilirsiniz. Bu enerjiyi hayatınıza alarak aslında hayatınıza olumlu, güzel, fre-, yüksek frekanstaki olayları çekmeniz de mümkün olur. Buraları da atlamamak önemli. En azından kendinize böyle ufak molalar vererek bunları hayatınıza dahil etmek minik gibi görünse de belki şurada belki üç dört dakikalık bir çalışma yapıyoruz ama hayatınıza inanın düzenli yaptığınızda etkisi çok çok daha fazla olacak. Eğer buraya geldiyseniz, beni dinlediyseniz ve bununla karşılaştıysanız bunun bir anlamı vardır diye düşünüp bunu hayatınıza katmanızı diliyorum. Umarım her şey dilediğinizden çok daha iyi olur ve yüksek frekanslarla, yüksek enerjilerle çevrili olursunuz. Her zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sağlığınız hep yerinde olsun. Kendinize dikkat edin ve çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.